Çık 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 çık. Bak bak bak. Bak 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 bak. Yavaş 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 yavaş. Nasıl seviniyorlar? Nasıl seviniyorlar bak. Davar otlamış. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Davar otlamış. Karnı doymuş. Nasıl keyifleniyor? Nasıl keyifleniyor? Koşa koşa geliyor. Babam geride kalmış. Oo, çok soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Arkadaşlar. Aa, benim dişime bakın. Ya bu dişiyle alakalı çok mesaj geliyor arkadaşlar. Yani hakikaten güzel dişi. Yani özellikle şu son zamanlar büyümeye başladıkça beni daha çok mest ediyor. Diyorum bunun şu anda düşünüyorum ya bu dişi, bunun erkeği bundan daha kabadır. Yani bunun bir erkek kardeşi varsa muhakkak vardır. Daha böyle kabadır. Değerlendirilebilir. Boy verebilir. O ne? Lan Kanas! Tepeden izliyor davarı. Evet, davarı şimdi köye doğru götürüyoruz. Aa, benim alaşıma bak, alaşıma. Alaşım davarın yakasını bırakmıyor. Baba geride kaldın. Hey, ne oluyor? Yavaş lan, davara ne oldu bugün? Alaş dur lan, davarı ürküttün. Bak bak ne yapıyor? Eşek sıpası seni. Evet. Sürümüzü yavaş yavaş götürelim. Abi ses deneme der misin?
Ses deneme.
Ses deneme. Evet, bazen çok nadiren ben de anlamadım neden olduğunu. Çift mikrofon yaptığımızda arkadaşlar benim sesimi alıyor, karşı tarafın sesini almıyor. Geçenki o ormanda babamın domuzlarla ilgili anlattığı, köpeklerin domuza saldırdığı videoda orada dikkatimi çekti. Ben de sonradan inceledim yorumlar gelince. Git ses şey yapmamış. Babamın sesini almamış. Şimdi babamla hem böyle davarımızı götürürken aynı zamanda sohbette edebiliriz. Şu dişimi. Baba ne diyorsun, bu dişi nasıl sence?
İyi, şu anda sıkıntı yok.
Yok yani davar anlamında değil. Sence böyle yani mesela bizim azapa eşlesek nasıl olur bunu?
Çok kaba bir şey bu. Çok fena büyür.
Çok büyür değil mi? Arkadaşlar gerçekten çok büyür. Bu dişi var ya daha çok büyür. Bak bu dişinin daha ikisi üçü böyle var ya koca bir dişi olur. Bir de bak hep söylüyorum. Bak bu dişi. Bunun mesela erkeğini düşünün. Bir de onu düşünün. Erkeği yani bunun çok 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 kabadır.
Gel lan.
Atletik bir dişi. Yani bir bak şöyle bir tut. Vallahi bu maşallah bu aralar var ya bu acayip oldu ya. Bu dişi. Çok Yorumlar geliyor kalsın diye.
Ne oldu?
Siz niye eşeklik yapıyorsunuz lan? Yani arkadaşlar Şey anlamında.
Şey gelsin.
Bizim azap anlamında bu dişi değerlendirilebilir. Yani yavruyu en az <laughs> Kanaz keyfin yerinde he? Davardan. Baba bugün davarda da keyfin <laughs> yerinde. Davar niye öyle koşa koşa geliyor?
Koyun doymuş, eve gitmek.
Aynen öyle arkadaşlar. Koyun doymuş. Sağlam otlamış. Keyifli keyifli gidiyor baba bugün. Babamla konuşuyoruz arkadaşlar son zamanlar. Ne yapacağız bu erkekleri gibi?
Erkekleri bir yerde şişek var.
Heh.
Resim istiyor da nasıl yapacağız?
Resim istiyor. Yani onları şey yapman lazım baba.
Erzincan'da. Bu da şey kangal.
Kangal dişi mi?
Kangal dişi.
Orijinal kangal mı? O bize gelmez bence ya.
Bilmiyorum işte koç katmış mı? Koç yok mu içinde? Çünkü herhalde koç katmamış.
Yani yok, koçunu almış olması lazım.
Çünkü hem kesimi hem mayalığa gider diyor. Şimdi bizimki koç katılmamışsa çok geç.
Yok, geç olur.
Kuzuların resmini istedi.
Ya bu kuzuların resmini şimdi ayırmak lazım arkadaşlar. Hepsini bir araya ayırmak lazım. Mesela içlerinden bir 6-7 tanesini baba resmini çekersin. Ortalama bu ayarla
Öyle olmaz ya.
dersin.
Gelip malı başında görecek.
Şu erkek mi? Yok, dişi değil mi şu?
Resimden. Bunlar dişi. Bir tanesi erkek.
Bunlar. Şu arkadaki erkek.
Bu erkek, o erkek.
Şu da erkek.
Bu koyun.
O koyun mu? Ha? Bir dakika, haya gibi gördüm onu. Aç. Yani öyle bir... Tabii şimdi şöyle olur değil mi baba? 3 erkek veririz, 4 dişi alırız. Bu iş böyle. Erkek biraz daha kıymetli.
Kuzunun fiyatını verirsin, onun da fiyatını konuşursun.
Nerede? Erzincan'da?
Erzincan'da.
Erzincan'da ama kangal bize gitmez. Baba. Ben şöyle bir niyetim var. Ben geçenlerde buradan selam olsun güzel insana. Hakikaten iyi bir insan, güzel bir insan, delikanlı bir insan. Erdal Morkoyun var ya.
Evet.
Ona görüştüm. Bana dedi ki, dedim ki bizim dedim erkekler var dedim. Varsa dedim mor dişileriniz takas edelim. Dedi ki o şekilde yapma. Sen dedi malını sat, paranla git al.
Yani
Bence baba takas işine girmektense bu arada meydanlar açılmış.
takas şöyle olur. Ona fiyat koysun, buraya fiyat koysun. Kimin eksiği varsa o tamamlar.
Ya şöyle olmaz mı? Mesela bizim 15 tane var değil mi erkek?
18 tane.
18 tane. Biz bunu meydana götürsek, meydanda satsak.
Meydana yok. Ben meydana mal götürmem.
Niye?
Yok.
Hastalık mı var?
Meydana ben mal götürmem.
Neden?
Her taraf hastalık kaynıyor. Dabak bir tarafta, şap hastalığı bir tarafta. Tam iyi olmadı. Bir tarafta karantinaya alıyorlar. Bir tarafta açıyorlar.
E tamam, kapıda satalım.
Biz baba bence öyle yapalım. Biz malımızı satalım. Paramızı cebimize koyalım. Hatta bak ben diyorum ki bizim bu seneki dişiler var ya, geçen seneki dişiler olmaz. Onlar zaten koçunu aldılar.
Dişilerin çoğu koça geldi.
Bak mesela şu arkadaki dişi var ya. Biz ona bakacağız. Bak şu en arkadaki.
Hangi arkadaki kişi?
Bu senenin kuzusu. Biz ona bakacağız. Bu ta bir dahaki seneye koça gelecek.
Olsun, sağlam.
Bence aralarında bizim dişilerden varsa 6-7 tane onları da verelim.
Yok yok, dişiler vermiyor.
Satalım.
Dişiler.
Gidelim şişek alalım.
Ben kendi yetiştirdiğim malı satmam.
Ya çok mantıklı ama baba zaman kaybı.
Zaman kaybı olsun.
Yani şimdi
En azından biliyorsun ki kendi malın yetiştirmişsin, sağlıklı.
ya tabii ki.
Dışarıda alacağın malın ne olduğu belli değil.
Ya bilmiyorum, ben dedim ki hani biraz işlerim en az şöyle bir 250-300 koyun yapalım, ondan sonra kendi şeyimizi ayıralım. Kendi malımızı, kendi ev malımızı ayıralım ya. Hay maşallah, hay maşallah. Bu arkadaşlar bu dişi kalınlaşmaya da başladı ya. Baba acayip de davara gidiyor ha.
İşte davarın terkini vermiyor hiç.
Vallahi arkadaşlar enteresan bir şey ya. Yani inanın yani <laughs> he küçücüktü.
Küçüktü, benimle beraber geliyor, alıştı hayvan şimdi bak. Önceden koyunları kovalıyordu, şey yapıyordu. Şimdi
Alaka da güzel.
hiç terkini vermiyor. O da öyle, alaş da öyle.
Yani bu koyunlar konusunda ya mesela baba bizim şu an yaşlıları şu davarın içinde gene bize gelmeyecekleri de ayıralım. Hatta bana kalsa ha o var mesela, bana kalsa şöyle bir şey de yapılabilir.
Şu var.
Hani bir buçuk ay falan besiye çekebiliyorsak ben gideyim yemlerini alayım. Biz bu yaşlıları da ayıralım içlerinden. Yine dediğim gibi bize gelmeyecek dişilerimiz varsa onları da ayıralım. Hepsini besiye kaç tane? Atıyorum 25 tane etti. 25 tanesini arkadaşlar çekersin, kasapla konuşursun. Ne kadar alıyorsun kardeşim? Atıyorum ben 480 alıyorum kilosunu. Tamam dersin, kestirirsin, tarttırırsın. Ne geldi? Atıyorum 300 kilo. Ne kadar etti? Bu kadar. Alırsın paranı. Gidersin mesela bak şeyler var. Tam buradan mesela gidip Ağrı'ya, Iğdır'a nakliye çok çok olur. Nakliyesi fazla olur. En az 20 kağıt nakliye isterler. Mesela Erzincan'da bulabilirsin. Böyle şişek koçunu almış. Yani davardan koçunu almış sürüde. Getirirsin, baharda doğururlar. Çünkü arkadaşlar yani çünkü bakın baba şeyse yanlışım varsa söyle. Şimdi mesela biz bu dişi kuzuya bu bahardan güze kadar baktık. Bu kış bakacağız. Bir dahaki önümüzdeki sene de bahardan güze kadar oturacağız. Bir kış daha bakacağız, ondan sonra doğuracak, öyle değil mi?
Birçoğu koça geldi zaten. Bu sene kuzularımız iyi.
Kaç tanesi geldi? O 10 tanesi, 15 tanesinin içinden 6 tanesi gelmiştir.
Zaten tamam yeterli o zaten.
7 tanesi.
Çünkü kuzu zaten emmiş, kuzu dirayetli kuzuyu ben niye vereyim?
Peki. Siz daha iyi bilirsiniz. Ben biraz daha ticari anlamda hızlandırma amaçlı işi düşünüyorum.
Şimdi bu kuzu kışın koça gelir.
Ay şu mu? Bu?
O erkek.
Bu sene ne? Ay maşallah, ay maşallah arkadaşlar ne güzel oldular ya. Baksanıza dişi kuzuma. Bak bu kuzu var ya baba bence.
Bu erkek.
Bu erkek mi? Ha, bu erkeklerden en küçüklerinden galiba. Hemen hemen.
O önde var bir tane o şey. O da daha şey geç doğdu. İkinci kuzu yani.
Ama şu an bile o 25 kilo gelmez mi o?
Yok.
Gelmez mi? 20 kilo.
Ya 20 kilo gelse 10 bin lira yapar.
10 bin lira yapar, anladım. Yani ortalaması hemen hemen 27-26 kilo gelirler. Bizim kuzuların içerisinde. Bir tane şey yapalım diyorum baba. Bizim koçu da bu sene değiştirelim.
Koç besi alacağız koçu.
Bizim koçu aynen besiyi alalım, değiştirelim. Diyorum ki biz iki tane koç katalım. Bir tane sağlam bir kangal kırması bir koç katalım. Bir tane de mor katalım.
Niye kangal? Kangal istemiyor.
Kangal kırması bizim şey gibi aynı. Bizim koç gibi aynı. Bir tarafı kangal, bir tarafı akkaraman. Brr, kıvırcık. Arkada kalıyorsun. Bir tane mor koç katalım baba, mor koç. Sağlam sağlam bir mor koç katalım. Yani gene şu anda çifti vardır herhalde 50-60 bin lira. Bir koçun iyi iki tane koçun.
Bilmiyorum, meydanlara hiç gidip gelmiyoruz ki neyin nesi.
Evet. Meydanlara evet haklısın baba. Geçen günlerde bir köyde varmış dabak. Arabayla oraya gidecektim. Bana dediler ki gitme. Arabanın tekerinden bile geliyormuş.
Ya sinekten geliyor yani.
Evet. Dabak Allah korusun yani köye.
Kuştan geliyor.
Bulaşır mulaşır.
2 yıldır çevre köylerin hepsi yıkılıyor. Bizde bir şey yok. Çok şükür.
Çok şükür.
Yani ona çok dikkat etmek gerekiyor. Şap hastalığı var. Yani insanların malı hastalık alır. Allah korusun.
Allah korusun ya arkadaşlar. Yani Allah göstermesin, kimsenin başına vermesin.
Yani olanlarınkine de ne bileyim Allah yardımcıları olsun.
Yani düşünsenize. He ya, davara bir girdin mi davar kırılıyor arkadaşlar.
Yani sığır hayvanın dili böyle dışarıda yara paramparça.
Onunla uğraş, onunla uğraş. Aşil. Alan aslanım benim be. Ha sen de hiç davarı bırakmıyorsun ha. Aşil'im çok güzel oldu be arkadaşlar. Var ya Aşil güzeldi. Yalnız Aşil var ya kalite arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir köpek. Evet böyle gidiyoruz arkadaşlar. Akşamüstü babamla
Gel oğlum gel.
davarımızı götürüyoruz. Bu Zao şikayetçisi erken gelmiş. Sultan
Sultan yapıyor.
Sultan getiriyor değil mi?
Sultanı bırakacağım evde.
Evet baba ne zamana kadar otaracağız?
Kar yağana kadar otaracağız.
Ay maşallah be. Ulan kendi kendime diyorum ha şaka maka. Kızım. Fıstık. Ah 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 ah.
Hadi gel.
Ay maşallah be.
Hadi boncuk. Gel oradan mal geliyor gel.
Baba köpekleri ciddi anlamda azaltmamız lazım.
Alaşları hani ne oldu, şey istiyordu, alaşları verelim ona.
Bakalım ararız.
Yücel abi ya, alaş gibi köpek mi olacak? Hayvanlar doğuştan davara alışmışlar. Doğuştan davarın içindeler. Yani gel bile demene gerek yok. Kalkıyor kendi gidiyor davara.
Hiçbir köpeği çağırmıyoruz ki.
Evet ya, yok alaşlar yani hazır. Eğitimini almış. Yani şeyleri güzel, ahlakları güzel. Kediye, tavuğa şey değiller.
Dört gözle benim ahırlara doğru yürümemi bekliyorlar.
Evet, hayvan seviyor, seviyor. Aa, bizim koç çok kötü olmuş baba ya. İşte şeyden çıktı ya arkadaşlar.
Çok Koçu normalde her akşam arpa vermemiz gerekiyordu.
Şimdi şeyden çıktı ya hayvan, davarı sürdü. Yani tohumladı ya, zayıfladı. Çünkü aşıyor işte, vitamini kaybediyor. Bak bizim bu en büyüğü değil mi baba?
O kuzu işte.
Ya bizim erkek kuzular da en büyüğü arkadaşlar.
En büyüğü o değil.
En büyüğü o değil mi? Daha da büyüğü var maşallah maşallah maşallah. Oo, gitti şeye. Ha ulan iyice hasta olmaya başladım buna ben ya. Arkadaşlar şeye gittiler. Yaprağa koşuyorlar. Şimdi benim var arkadaşlar, ne niyetlerim var. Ben mesela zamanında buraya getirdiğim köpekler hakikaten YouTube'u salladık yani, biliyorsunuz. Pitonlar, paçalar, neler neler. Benim sokakta bulduğum Şero bile şu an hala efsaneler arasında konuşuluyor. Var niyetim var. Var, yapmak istiyorum ama köpeklerimi azaltmam lazım. Ondan sonra var sağlam 2-3 dişi azata, azapa, işte atıyorum bir tane damızlık 95'lik bir 90'lık bir erkek getirme niyetim var.
30 tane köpek var, 35 tane.
Çok baba, çok. Çok. Bundan sonra da kesinlikle bir karar aldım. Yani arkadaşlar duruma göre önümüzdeki sene üretimi durdurabilirim. Hiç üretim yapmayacağım. Yani eğer köpeklerimi azaltıp da getirmezsem. Biliyorsunuz bak diyorum ki bak alaşları mesela isteyenler var. Bak bir kişi istedi, olmadı. Dedi ki sadece dedi erkeği istiyorum. Yok. Ne dedik baba? Dedi ki onlar birbirinden ayrılmasınlar. Yazık.
Erkeği verecek, senin dişiyi de götürecek, sokağa bırakacak olmuyor.
İşte misal yani evet. Biz bak hala emiyor.
Olmaz öyle şey.
Arkadaşlar yani bunları düşünerek Hayvanları düşünerek bir şeyler yapıyoruz ki.
Gel, gel, gel. Gel. Zala eve.
Yoksa şimdiye ben
Zala eve git. Yürü eve.
Kaç sefer azaltmışım. Ben mesela iyi bilenler iyi bilir. Mesela bana sorarlar. Köpek istiyorum. Ben ilk önce derim ki nerede bakacaksın?
Yürü eve. Eve.
Bağlı mı kalacak sürekli? Mesela bunlara çok dikkat ederim.
Zala eve. Yürü.
Zao gene başladı.
Eve.
Çat! Aşil rahat dur Aşil. Aşil maşallah çok düzeldi arkadaşlar. Aşil bayağı düzeldi. Ona bir tekrardan bir şey yapabilirim.
Gel.
Fosfor. Bak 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 Zalo'ya bak bak.
Zalo.
Lan Zalo bak sözle dinlemiyor. Gel lan buraya. Bir fosfor vitamin takviyesi yapabilirim.
Zalo. Hadi.
Çat, çat.
Hadi eve.
Ha, yaprağı nasıl sardılar ha.
Gel gel gel.
Lan durun lan, ne yapıyorsunuz siz?
Gel. Zalo gel buraya. Hadi gel gidiyoruz. Hadi eve. Hadi.
Evet, hava karardı. Bir su da var, içeri koyalım.
Hadi oğlum eve. Eve git. Eve.
Videomuzu kapının önünde bir Zaloşki şovla artık ya da Azap'ı da bugün götürmem lazım çiftliğe arkadaşlar. Azap çok şey yapıyor ya. Çiftlikte çok canı sıkılıyor. Ben farkındayım, Azap çok baskılıyor onu. Bir bakalım, bir kapının önüne geçelim. Ne oldu? Ne oldu fıstık? Arkadaşlar sürekli böyle şeyde çekmeye çalışıyorum. Tam böyle görüntüsünün net belli olduğu anlarda, bilmiyorum yani ekran kamerada yakalayabiliyor musunuz? Hakikaten yani maşallah 41 kere son zamanlar acayip oldu ya. Yani son zaman abi kanasım abi Ferrari gibi duruyorsun kanas. Dişi hakikaten arkadaşlar son dönemler var ya böyle şey oldu bildiğiniz böyle at gibi bir şey oldu. Yani şöyle diyeyim ya fazla değil, bu bahara çıksın azapı mazapı geçer. Yani azapı falan bayağı boyda moyda geçer yani. Salda malda azapı geçer. Bak şöyle bir tut da onu bakalım. Bak şu an pıstı arkadaşlar. Bak bu pısmış hali. Ver lambayı, lambayı ver. Baksanıza maşallah ya. Valla ben bu dişiyi bırakıyorum. Yani vereyim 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 dedim. Köpek sayım çok dedim. Yok abi. Bu dişi farklı bir klasmanda değerlendirilebilir. Hem atletik hem boylu poslu köpekler anlamında değerlendirilebilir. Ah kuçu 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 kuçu. Fıstık fıstık fıstık. Fıstık fıstık fıstık. Aferin benim kızıma. Maşallah maşallah arkadaşlar. Ya hakikaten geçer. Tamam baba. Fıstık fıstık fıstık. Sen ne yapıyorsun lan? He? Kanasın oğlu. Kanasın oğlu. Bunları da vereceğiz. Dişileri. Bir tane Kastamonu'ya gidecek. İki tane Aksaray'a göndereceğiz. Bir Kars'tan isteyen arkadaşımız var. Onunla bir tekrardan iletişime geçmem lazım. Vereceğim maşallah arkadaşlar. Bugün siz zaten yorumlarda yazıyorsunuz. Şu dişimi sizlerle paylaşmak istedim. Hakikaten yakından görmeniz lazım. Özellikle bu aralar kalınlaşmaya başladı. İlk zamanlar böyle ince ince inceydi. Kesinlikle küçük azap.
Yani bak kesinlikle küçük azap. Küçük azapma bak maşallah. Azap da siz görün bu kış var ya tosun gibi olacak tosun. Azap Paşa. Yani kesinlikle küçük azapla düşünüyorum. Herkese hayırlı akşamlar, selamlar, saygılar, sevgiler. Yarın görüşmek üzere.